Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ali Ömer gitti mi kızım?
Gitti.
Sevda biraz işim var çarşıda. Çok gecikmem, gelirim, tamam mı?
Keşke Ali Ömer'le gitseydiniz. O bırakırdı sizi.
Yok çocuğum yok. Onun şirkette çok önemli bir toplantısı var, ben biliyorum. Başımın çaresine bakarım ben.
Ee, yalnız kalmak istemezseniz ben de geleyim mi?
Hayır. Oradan Yılmaz'a uğrayacağım. Pınar, Murat nerede kızım?
Dışarıda hanımım, sizi bekliyor.
Tamam. Ev sana emanet. Hadi kızım, hoşça kal.
Amcamın boşluğunu doldurmak elbette mümkün değil. Hepimiz onu çok özleyeceğiz.
Kusura bakmayın. Geç kaldım.
Biz de başlamak için seni bekliyorduk. Geç otur. Ne diyordum? Ha. Amcamın ani ölümü hepimizi derinden sarstı. Ama işler beklemez. Onun için amcamın şimdiye kadar fahri olarak yürüttüğü yönetim kurulu başkanlığını bundan sonra ben devralıyorum.
Oylama yapılmadan mı?
Nasıl yani?
Ali Ömer Bey vekil değil miydi?
Eniştem hayattayken bana verdiği vekaletname ile yönetim kurulu başkanlığı görevimi layıkıyla yapmaya çalıştım. Oysa şimdiden sonra bu görevi aileden birinin yürütmesi çok daha doğru olacaktır.
Sakın.
Aklından bile geçirme.
Yenge.
Ben Hamiyet Hancıoğlu. Kocamın ve evlatlarımın hisselerinin varisi olarak ve en büyük hissedar olarak geldim. Şu andan itibaren yönetim kurulu başkanı benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.